Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de görmüş olduğunuz iplerimle sizlere çok güzel tunus işi örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, şiş numaram da bu şekilde. Şimdi iplerimi kenara alarak başlıyorum. Evet, ilk önce burada gösterebileceğim kadar zincirimi çekerek başlıyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şimdi burada zincirlerime batarak ilmek çıkarıyorum. Böyle sırasıyla atlamadan zincirlere batarak ilmek çıkarıyorum. Evet, ilmeklerimi çıkardım. Şimdi şöyle ikisini bir çıkardım. Sonra topladım. Araya bir zincir çekip diğer ikisini de bir çıkarıyorum. Yine arada iki zincir çekip kapatıyorum. İlmeklerimi kapatarak gidiyorum.
Evet, son iki ilmeğimi çıkarıyorum arkadaşlar. Başların düzgün gelebilmesi için buraları tek tek çıkarıyorum. Şöyle bu şekilde çıkarttım. Şimdi tekrar ilmeğimi uzattım. Burada iki ilmeğimiz oldu yine ve araya batıyorum. Evet arkadaşlar, son iki ilmeğimi kenarların düzgün gelmesi için şöyle tek tek çıkarıyorum. Bu şekilde buraya bir zincir yeterli. Şöyle çıkardım. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Evet, diğer ipimi taktım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Sağlam olması için arkadaşlar. Evet, şimdi burada e, şöyle ilk ilmeğime batarak yine, pardon, burayı bir sayıyorum. İkinciye batıyorum. Burada başta yine iki ilmeğimiz olmuş oldu ve araya batıyorum. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sonrasında buradaki iki ilmeğimden birden batarak buradan ilmek uzatıyorum. Yine araya batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim ve buradaki ilmeklerden yine ilmek uzatıyorum. Araya batıyorum. üç zincir çekiyorum ve ilmeklere batarak ilmek uzatıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet, şimdi burada yine araya batıyorum. Zincir çekiyorum. Ve sondaki ilmekleri şu şekilde batmıyorum arkadaşlar. Tek tek çıkarıyorum ki kenarlar düzgün gitsin. Burada son ilmeğimi de şöyle çiftli batıyorum. Diğer taraftaki ilmeği de alıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bu şekilde tamamladım. Ve yine şimdi e, ilmeklerimi iki iki kapatıyorum. Yine ikisini bir kapatıyorum. Arada iki zincir çekip diğer iki ilmeğimi de bir kapatıyorum. Bu şekilde arada iki zincir ve iki ilmeğimi bir kapatıyorum. Evet, son ilmeğimi yine bu şekilde kapatıyorum. Evet, şimdi tekrar gri ipime geçiyorum. Bu sırada arkadaşlar hemen ilmeğimi uzatıyorum. Aradan batarak zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim ve yine ilmeklerimin ikisinden ilmek uzatıyorum. Aralarda üç zincir ve iki ilmeğe batarak ilmek uzatıyorum. Aynı şekilde.
Evet, yine sıra sonuna geldim. Burada yine araya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buradaki ilmeklerimi tek tek burayı yine iki taraftan batıyorum, düzgün olsun diye kenarı. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi tekrar ilmek çıkarıyorum. Burada yine iki ilmeğimi bir çıkarıyorum. Arada iki zincir çekiyorum ve ilmeklerimin ikisini bir çıkarıyorum. Arada iki zincir kaydırıp iki ilmeğimi bir çıkarıyorum. iki zincir, iki ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar gidiyoruz. Evet, ilmeklerimi kapattım. Şimdi yine hardal sarısı ipime geçiyorum. Burada şöyle arkadan yürütüyorum. Evet, yine ilmeğimi uzatıyorum. Burada araya batıyorum ve yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve yine ilmeklerimden ilmek çıkarıyorum. İkisine batarak bir, iki, üç ve yine bu şekilde ilmeklerimi çıkarıyorum. Hep aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken başlardaki şurayı bozmamak. Şöyle göstereyim. Başların düzgün gitmesine dikkat etmek. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldim. Şimdi yine burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlmeklerime tek tek batıyorum. Ve yine ilmeklerimi iki iki kapatıyorum.